Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine çok mutluyum. Çok güzel bir haber geldi. Şimdi onu sizinle paylaşacağım. Turgay Usta aradı az önce. Bizim buzacığa arkadaş geliyormuş. Artık canı sıkılmayacak. Oynayabileceği bir arkadaşı olacak. Yoldaymışlar. Şimdi gelecekler birazdan. Bu buzak da daha önce de vardı arkadaşlar gündemde aslında. Burası yani yıkılmış olduğu halindeyken Yadigar yengem vardır. Kendisini çok severim. Çok iyi bir insandır. Buradan da ona selam söylüyorum. Eğer izliyorsa. O zamanlar bana bir buzak sözü vermişti. Onlara iş yapmıştık. Aynı zamanda Turgay Ustam'ın yengesidir. Artık o buzak doğmuş, sütünü almış biraz da olsa. Şimdi onu bana gönderiyor. Bugün arada artık alabilirsiniz diye. Şimdi gelecekler. Bakalım nasıl bir buzakçık. Bizim buzakla nasıl anlaşabilecek mi? Bakalım aralarındaki diyalog nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi Turgay Usta'yı bekliyorum. Çay demledim. Turgay Usta'mla da bir röportaj yapacağız. Bu arada Turgay Usta buzağı ilk görecek. Daha ilk defa geliyor işte buzak doğduğundan beri. Bakalım Turgay Usta'mın duygu ve düşünceleri nedir? Onları da merak ediyorum. Arkadaşlar tam inekleri yediriyordum ki araba sesi duydum. Galiba Turgay Ustam ve yeni buzak geldi. Şimdi bakalım gerçekten öyle mi diye. Bunu şuraya koyalım. Evet, doğruymuş arkadaşlar. Turgay Ustam geldi.
Evet Samet, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Turgay Usta.
Hoş bulduk.
Boğa almışsın.
Turgay Usta değil mi bundan sonra? Çelepçi Turgay.
Çelepçi Turgay Usta mı? Nerede? Geliyor mu nakliyeci? Kamyon.
Hangi kamyon Samet?
Neden geldi boğa?
Hangi? Ya oğlum gitti bunu ben.
Ya bırak Allah aşkına.
He?
Gerçekten mi?
Tabii.
<laughs> Yok ya. Buna sığar mı boğa?
Aa.
Yani <laughs> Turgay Usta transportörü de şey yaptın Turgay Usta.
Oğlum çelepçiliğe başladık artık.
<laughs> Nakliye arabası. Oo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bizim küçüklüğe arkadaş mı getirdin?
Usta sıkılmasın dedik de şimdi kreş.
Kreş mi yapacağız orayı? <laughs> Çok da güzel maşallah. Yerli buzacı.
<laughs> Yerli evet Samet yerli.
Olsun.
Ne yerlisi ya? Hakiki Jersey.
Hakiki Jersey değil mi?
Tabii sen ha böyle anlaysın.
Dudaklı dudak. <laughs> Çok güzel. Bakalım bizimki ne tepki verecek Turgay Usta.
Evet Samet.
Bizimkini yedirdim.
Samet bir alalım aşağı bak ha.
Bizimkini yedirdim ki sakinleşsin. Açken çok sinirli oluyor da.
<laughs>
Tamam, alalım onu. Evet. Ahırımızın damızlık boğası arkadaşlar.
Boğaz.
Hadi bakalım getirelim onu yiyelim.
Turgay Usta çay da demledim sana bak.
Allah.
Ha, daha demleyemedim, yetişmedi. Tamam tamam.
Samet lambamızı taksaydık. Aha bizim için arkadaş geldi. Ha fıstık.
Nasıl Turgay Usta buzacığımız?
Güzel maşallah maşallah maşallah. Yengeminki 2 ayın üstünde. <laughs> Bu ondan büyük. Ama bizimki cins abi. Bizimkine ne bakıyorsun sen ya?
Bizimki ithal aşıdır. Gel bakalım. Geç arkadaşın yanına. Hadi kreş oynayın bakayım. Oyuncak getireceğim size. Şu elektrikçiye de diyelim ha burayı aydınlatsın Turgay Usta. Bak bak bak.
Bak. Oh.
Burası inekler, yani tekrardan doğuma çıkacak inek olduğu zaman bunları buradan alacağız. Şurada yerleri var arkadaşlar, görüyorsunuz. İnek doğum yaptıktan sonra tekrardan buraya atacağız bunları.
Evet burası.
Oynayın bakalım.
Buranın kapısı burada zaten de bu.
<laughs> Onu kaynatacağız oraya Turgay Usta.
Ya yapılır aynen abi ya oynasınlar abi işte dursunlar burada.
Oraya aynı.
Şu altından geçelim.
Evet, şimdi bunlar burada oynasın. Canları sıkılmasın. Hadi oynayın bakalım. Hadi. Evet, buzak işini hallettik Turgay Usta. Buzacığımızın yanına attık onu.
Evet.
Şimdi bakalım burada da neler yapmışım, neler etmişim.
Bakalım. Samet biz inşaatta bir şeyler yaparız.
Ben de buralarda yapıyorum. Ha, takipçilerim şahittir. Hiç durmuyorum. <laughs>
Şahit. Samet kenarı söktün ha. Tamam.
Kenarı söktüm.
Kapıya yetti.
Kapıya yetti. Ha.
Fazlası bile var değil mi?
Ha, burası kaldı.
Ha?
Ha, bura kaldı işte.
Samet. Bu boşlukta şu su. Amına
Ben halledeceğim orayı. Aklımda orası da.
suyu öyle.
O suyun yolunu açacağım.
En azından öyle idarelik yani bir evlilik açsan yeter ona.
He, şurayı alıp aşağı vereceğim bunu. Hepsi yapılacak Turgay Usta. Hepsi yapılacak. Hiç merak etme.
Yapılacak mı?
Samet bu kapı,
Ne? <laughs> Bak bakayım oldu mu?
ben sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Yani benim dediğim gibi olmadı ama ona yakın bir şey oldu. Ha, sorun yok. Güzel zımparalarız onu.
Ya zımparalanacak ustam.
Bak şu şey atacağın ona.
Bunda tamam onu atarız, o bir şey değil.
Çapraz buna bak. O buna hem bir şekil verir.
Tamam.
Güzel de bir derinlik buna vurdum mu? Tamam güzel oldu ya.
Oturdu mu yerine cuk diye?
Çuk diye oturdu yerine Samet.
Ne?
En azından soğuğu kurtar. Soğuğu kestik yani.
Yok tabi soğuğu kestik ya.
Güzel oldu güzel. Samet.
Yani havalar da pek müsaade etmiyor yani. Bir yağıyor bir... Ha, burada bir su birikintisi var. Bunu tamir harcıyla giderebiliriz.
Aha, onu unutmasak da öyle bir torba yetiyor sana Samet. Ufak bir yer o.
Tabi onu...
Ha buradan öyle bir torba mastarla öyle sıyır al üstünü.
Aynen öyle. Aynen öyle. Su şuradan aşağı gidiyor.
Evet.
Yani akarı oradan vereceğiz muhtemelen. 50'lik pimaşla. Ben analizini yaptım.
Aslında bu köşeye doğru verildi bu ama.
Ama gitmiyor o köşeye. Ha oradan gidiyor bak.
Değil mi? Ha burayı yıkadığın zaman abi kenardan taşma yok.
Şuradan. Yok o hep oradan taşıyor.
Tamam olsun. Buna zaten Samet bir sıra tuğla geçeriz. Üstüne de o küpeşteler var ya. Şeyle harpuştalardan, hazır döküm harpuştalardan.
Evet.
Geçeriz de üstüne bir harpuşta, al sana saçak.
Aynen. Aynen öyle.
Süper de görünür.
Güzel görünüyor.
Ve şuradaki üzümü Samet.
Sardırıyoruz buraya.
Şuradaki üzümü de buraya korkuluk yapıp sardırıyoruz. Korkuluğa.
Turgay ise çok spoiler verme ya.
He? <laughs>
<laughs> Takipçilerimiz diyecek tamam bunların yapacak olduğu iş belli. Daha takip etmeyelim. <laughs>
Ama olacak da Samet.
Olacak. Hepsi olacak Allah'ın izniyle. Durmak yok işte, çalışıyoruz. Bağımıza bahçemize yakında el atacağız. Sebzeydi. Yetiştireceğiz.
Evet Samet bura yakında. Çok yakında hem de.
Evet evet. Aynen. Evet abim de geliyor arkadaşlar. Bu akşam konsey toplantısı var Turgay Usta.
Evet. Evet Samet bu akşam konsey
Şu çiftliğin de ışıklandırmasını bir yapabilsek Allah'ın izniyle.
Samet onu ben yapacağım. Yani onu biz yaparız.
Tamam o zaman.
Onda bir şey yok. İç kesimini yaparız da bağlantısını falan ben yaparım onu.
Tamam o zaman Cemil abiyi beklememize gerek yok. Karanlık oluyor. Yani şu an gündüz ama içerisi karanlık gibi düşüyor.
Aha yok içerisi karanlık. Tamam içerisini halledeceğiz biz kendimiz halledeceğiz tamam.
Halledelim.
Halledeceğiz.
Tamam.
Onun bir zorluğu yok yani bizim için bir zorluğu yok.
Tamam.
Direklerin prizini de elektrik şey sağ makinesi için de onu da koyarım oraya, sıkıntı yok.
Ustam yapabilir misin öyle?
Yaparım. Onda sorun yok.
<laughs> Tamam elektrik işinde.
Ben elektrik işinden anlıyorum.
<laughs>
Sıkıntı etmesin.
Turgaysa bundan kurbanlık alınır mı?
Alınır Samet. Ya alınır. Battı ya böyle. <laughs>
Turgay Ustam'ın arabası artık
Abi videoyu hanım seyrettiysin oğlum.
<laughs>
Uzakların altına atalım değil mi?
Zaten de görmedim daha.
Nasıl görmedin?
İnternette gördüm da görmedim.
Ne diyorsun ya?
Akşam geldik, sabah gidiyoruz.
Yadigar yengeninkinden büyük.
Hakikaten öyle lan.
Arkadaşlar yarın detaylı çekerim. Şu anda karanlık, kusura bakmayın, gözükmüyor. Turgay Ustam elektriğini yapacakmış buranın. Dur bakalım.
Yaparım. Yaparım sıkıntı yok.
Tamam.
Projektör mi alalım buraya Turgay?
Aha, proje.
Evet, tavuklar da geldi arkadaşlar. Buzağımızı yerleştirdik. Tavukları da yerine koyalım. Burada kapı çıktı karşılarına. Gelin bakalım, gelin. Gel. Turgay Usta sürsene sürüyü. <laughs>
Yerlerine de girdi yerine herhalde değil mi?
Ya şimdi bunlar buranın yabancısı Turgay Ustam. Bunlar fındıklıktaydılar arkadaşlar. Daha oralara gidiyorlar, otluyorlar, akşam geliyorlar. Ama ters taraftan geldiler, kaldılar dışarıda.
Evet Samet bugün
Bakalım yumurta var mı? Bilmiyorum Turgay Usta. Burayı da bir temizleyemedik yani. Fırsat bulamadım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Sinan abinin yumurtaları.
Var var yumurtamız yine bir şeycikleri var ya. Allah aşkına. Samet.
Abi birkaç gündür iyiler yani.
Samet. Evet bizim yeni gettiklerimiz başladı.
Evet evet.
Onların yumurtası belli oluyor.
Tamam.
Evet orijinal.
Bakalım abi.
Sinan Ustacı.
Evet, Sinan Usta'ma mı sesleniyorsun? Seslen bakalım.
Evet Sinan Usta'ma sesleniyorum burada. Sinan Akgüz. Yani çıktığı kadar dünkü yumurtaları Samet vermiş.
Evet evet.
Yani yumurta şu an talebimiz var yani çok şükür.
Yumurta evet. Zaten duyuruyu da yaptık çiftliğin Instagram'ından yumurtamız vardır diye.
Evet.
Biraz da yoğunluk olunca Sinan abime bu kadar kaldı.
Olsun. Sinan Usta'ma her zaman getiririz.
Evet. Sabah almıştım, şimdi de aldım. Bunları Sinan Akyüz abimize gönderiyoruz. Gel bakalım. Gel geç. Hadi bakalım. Evet, şimdi çayımızı içelim Turgay Usta da.
Çayımızı içelim ondan sonra Sinan Ustam. Sinan Ustam tavuklarımız geziyor yani.
Yok.
Burada
Dediğim gibi bugün yarın isterseniz çekerim gene yani bu şeydeler, fındıklıktalar yani gidiyorlar.
her şey.
İnşallah çakal bir şey de almaz onlar ya. <laughs> Saymada saymıyorum ama.
<laughs> Yok. Bir şey olmaz. Sinan Ustam Yani biraz var yani çıktığı kadar şu an. Ben sana getireceğim ama şimdi Samet'e söylerim fazla almaz yumurtalarda.
Evet. Tamam.
Biriktireceğim sana.
Evet aynen.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Hadi görüşürüz. 5 mi?
Turgay Usta, bana da çay döktünüz. Evet, aç bana bir şey de yiyeyim.
Yok sana. Hangisi?
Bisküvi.
Bisküvi mi?
Akşam yemeği yemeyecek herhalde.
Çizim açayım sana. Ne açayım sana?
Bana bakayım.
Eti burçak mı açayım sana? Çizim açayım.
Şu süt ya yok, onu sevmem. Bak başka ne var?
Kapı vardı mı? Geldim hani ha.
Eti hoş beş var.
Hoşbeş var. Bakayım neydi?
İstersen sana tuzlu çubuk açayım sana.
Yok yok.
Çubuk kraker.
Bana hoşbeş aç ustam. Diyemem de diyemiyorum.
Reklam yapma. Reklam yapma bu arada.
<laughs> Eti hoşbeş. Ustam şu ışıklandırmayı halledelim bir an önce.
Tamam onu alıyoruz.
Şimdi
Abinle beraber o işi alıyoruz.
Tüm taşa uğrayacağız.
Gelip erken çıktığımız bir günü gelip hemen onu bağlayalım.
<laughs> aynen öyle.
Onun bir zorluğu yok zaten. Şu anlık zorluğu yok.
Ya çok da bir yere sabit koymayalım. Hani bakarsın değişir. Tavan kapanacak bilmem ne.
Ya yok zaten şey portföy bir şey yani az.
Asarız onu oraya, asarız buraya.
Şey, onun şeyi var ya. Halledeceğiz sonra Samet.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Buzağımız geldi çok şükür. Akşam üstüne denk geldi. Turgay Ustam işten çıktı gitti buzağı aldı. Ahırımızın damızlık boğasını. <laughs> Onu da yedirdik içirdik sağ salim. O da güzel. Yerinde diğerinden oynuyor. Kreşe attık onu. Bu arada doğumhanemiz çok amaçlı oldu Turgay Usta. Hem doğumhane hem
Hem buzakhane.
Buzakhane.
buzakhane, kreş, anaokulu ne dersen de.
Evet, hakikaten ha, orası iyi oldu ya.
Aynen öyle Samet.
Evet arkadaşlar şu ışıklandırmada olsa daha güzel olacak. Onu da halledeceğiz yakına.
O kolay, onu halledeceğiz.
Neyse umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka çiftlik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.